Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlarım. Bugün Sultanbeyli yerel basınında şahsımla alakalı DEVA Partisi'nin Sultanbeyli genelinde yaptırmış olduğu ankette Bekir Akay isminin çok ön planda olduğu gibi haberlerle karşılaştık. Bu haberleri sizler gibi şahsım da sosyal medyadan öğrendim ve okudum. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, şunu söylemek istiyorum, özellikle altını çizerek. Dönem siyaset yapma dönemi değildir. Dönem devletimizin yanında durma dönemidir. Yarın en yakın bir dostumuzun acı haberiyle karşılaşmamamız için hiçbir sebep yok. Hastalık her geçen gün safha safha ilerleyerek dozajını arttırıyor. Ölüm haberlerimiz çoğaldı. Biz mücadelemizi, açıklamalarımızı bu yönde yapmamız lazım. Sağlığımızdan başka şu an hiçbir şeyi düşünmememiz lazım. Onun için diyorum ki önce sağlığımız, normal bir havaya getirdiğimiz zaman ülkemizi siyaset olmadan asla olmaz. Siyaset bizim toplumun dinamiğidir. Muhakkak olacaktır. Vakti saati geldiğinde hep beraber onu da en gerektiği şekilde yapacağımızdan ilçe halkımızın şüphesi olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle tüm dostlarımı, tüm kardeşlerimi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.